Herkese selam gençler. Bu yaklaşık on bir on iki gündür motovlog videosu gelmiyordu. Sebebi bellidir umarım. on bir biraz sorun çıkardı bize. Abi videoyu çektik. Ya vlogu çektim daha doğrusu. Paylaştım. Paylaştıktan iki gün sonra motor boğuldu. Bunun sebebi yüksek ihtimal deponun içindeki pas her benzin koyduğunda çözülüyor ve benzini kirletiyor. Vlog çektik. Vlog'dan sonra motosiklet, daha doğrusu on bir bozuldu. Ciddi anlamda bozuldu. Ya şu an sesinden de duyuyorsunuz. Gitmiyor. <laughs> Şu an tapa gaz çeviriyorum. Egzoz patlatıyor. <laughs> Gitmiyor. O vlogu çektikten sonra lastiğe çivi girdi. Ondan sonra motosiklet boğulmaya başladı. Tüm benzin sistemi tıkandı. Şu an olduğu gibi. Motoru tamire verdim. Bakımları yapıldı. Motoru tamirden geri aldım. Abi bir gün geçti ardından. Motor sabah baktığımda altı full benzindi. Tüm benzin aşağı akmış, benzin kaçırıyor. Geri götürdüm. Karbüratör contası bir şey biraz hasarlan, hasar almış. Bak şu an iyisin ama niye sonrasında gitmiyorsun ya bak. El alem korkuyor ne geliyor böyle diye. Ah bir de gitse. Ansızın açıp geri kapanıyor. Aha açıldı. Ay ya tam açılmışken. Tamam düzeldik gibi. Naz yapıyor ya. Aynen. Aa geri gitti. Aa geri geldi. Hadi on bir. Okula geç kaldık. Hadi kızım. Yok abi gitmiyor. <laughs> Düzelecek düzelecek dur. İnanıyorum. Okula yine geç kaldım. Hem de bayağı bir geç kaldım. Sebebi ise hanımefendinin çalışmaması. Biraz tripli. Galiba akışı bitti. Yetmezmiş gibi bunca sorunu. Sağ olsun arkadaş geldi. Vurdurmak zorunda kaldık. Ya vurdurdun ya bir de ne diyeyim. Vurdurarak çalıştırdık ya işte.
Bugün gazlama videosu olacak. Eğer on bir düzelirse okula yetişmem lazım. Tapagaz ne oluyor abi? Çıldırmışsınız siz ya. Tapagaz gazlayacağız. Dersim başladı. Bir haftadır okula gidemiyorum motor yüzünden. Yani bildiğiniz tüm apaçilikleri yapacağız. Sese bak ya Allah'ım. Pata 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 pata. <laughs> Ne yapıyorsun abla? Ya bu nasıl bir özgüvendir ya? Sinyal de yok. Ablacığım kenara çekilir misin rica etsem? Bak yavaş gidiyorsun. Acelem var. Arkanda bir motosiklet seni şu an taciz ediyor. Yol vermen lazım. Ama cross mu çalışıyor sanki? Hadi kızım. Hadi on bir. Bir bak aynı şeyi sana yapmak zorunda bırakma. Fark etmez, saplar geçer. Bozuk haliyle de. Hadi abi yol verin abi. Adamsın. Ama motor gitmiyor. Neyse abi. Tam kapanmıyorum. Tam kapatırsam yolu göremezsiniz bu şekilde.
Böyle gitmek zorundayım. Sana geçer mi? Geçerim tabii. on dört yüz altı. Şu radar var ama patlamadı, tamam. Hadi hadi, naz yapma sırası değil, hadi açıl. Hadi hadi, geliyor. Ha gayret. Seviyorum seni ya. Ya bugün neden sağ şerit dolu? Viraja giremiyoruz. Hayır tıkanma, hayır. Hayır, devam devam devam. Hayır hayır. Hadi on bir. Bugün neden herkes yavaş ya? Doğru, benzine zam geldi. Bir biz gazlıyoruz zaten, gazlamazsak boşa gidecek benzin. Gene radar var. Bırakırsam tıkanacak ya. Tıkanacak gene. Patlar mı? Patlamadı. Ama tıkandı işte ya. Hadi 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 hadi.
Hayır lan. Lan fren yok o kadar. <laughs> Oh. Arka frenlerim bitik. Ön fren de bitik. Yok hatta ön fren yani. Yan duramayacağız sandım. İşte bu yüzden trafiği önceden analiz edin. Sonra başınıza bela almayın gençler. Döner miyiz buradan yatırarak? Yatmaz o kadar ya. Ah yatmaz. Çok dar geçmiş. Oo, sakin. Tıkandı yine, hayır. Aha. Ya sen, sen niye böyle yapıyorsun oğlum bugün? Bu arada gençler, ya böyle agresif sürseniz bile agresif, sinyalinizi kullanmayı unutmayın. Ya sen gözükmüyorsunuz. En azından ışık falan çarpar, dikkat çekersiniz. Gitmiyor. Motor gidiyor, <laughs> geri geliyor, sonra geri gidiyor. Bu arada gösterge sipariş verdim. Dijital bir tane güzel gözük ya gözüken. Geldiğine takacağım. Umarım kamera açısından orası güzel gözükür. Çünkü kendim için almıyorum, sizin için alıyorum bunu. Maksat burası pis gözükmesin. Bu arada motor çok pis gidiyor. Tıkandı. Geldi. Bak gelince geri atıyor beni. Bak. Ya üzerinde bu kadar güç varken bir saniye. Bu kadar bak. Bu kadar güç varken bak. Bu kadar güç varken tıkanıyor ya. Bak gitmiyor. Bak. Bası geri atıyor. Ama gel gör ki devamında boğuluyor. Bak boğuldu şu an. Abi özür dilerim ama makas atmam lazım. Biraz hızlanır mısın? Pardon hanımefendi. Karıymış kardeşim. Pardon bayan, pardon. Her neyse işte ya. Hadi kızım. <laughs> Hadi yapabiliriz. Hadi. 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 <laughs> Gitmiyor. Acaba dışarıdan nasıl gözüküyor şu anda var ya. Rally arabaları gibi. Pata pata gidiyoruz. Şu an çok fazla benzin kokuyor. Bir sigara atsa Ghost Rider olacağız. Hadi, hadi on bir. Hadi on bir. Hadi. Hadi. Bak bizi geçiyorlar. Bizi geçiyor. Bak bizi geçerse seni satarım. Satarım bak. Şşş. Bak satarım. Geç onu. Onu geçmen lazım. Bak o araba geçmese seni sattım. Hadi.
Adam olacağım böyle. Bak, motosiklet cansız bir varlık değildir. Şahsen benimki bana trip atıyor çoğu zaman. Çocuk gibi ya. Ama çok masraflı bir şey. Özellikle benimki. Bu aralar içimden geçti maddi olarak arkadaş. Bir hafta içinde nereden baksanız bir bin küsur yedi galiba bir hafta içinde ve hala bozuk. Bak bak tıkandı. Okulunda yapma bari, bak çektiğimiz bozulur on bir. Evet, okulumuz da burası. Oo, arkası da yılan yaptı kendine. Ama ya ama ya. Neyse, motorumuzu bırakalım buraya. Motosikletle gelen tek biz varız, motosikletle gelen. Kaç dakika geciktik acaba? Keşke bizi de içeri alsalar ya. Ama işte gel gör ki bu şeyle kavga ettim. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Kesinlikle böyle kullanmayın motosikletinizi. Hem motosikletinize zarar verir hem benzininizi fazla yakar. Hem de canınızı tehlikeye atarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Işık var mı abi burada bir yerde? Şurada bir yerde.
Var şurada.
Yanıyor mu abi?
Yanıyor. Şu an kaydediyor.
Tamamdır abi, o zaman kayıtta.
Kaç? dokuz saniye.
Tabii abi.
on bir oldu.
Hadi bakayım. Acaba yolda ateş alır mı?
Akşam beni izleyecek misin?
İzleyeceğim kardeşim.
YouTube'a at beni.
Açayım abi.
YouTube kanalı açsana oğlum.
Açık zaten.
Var mı?
Var.
Var mı?
Var be.
Nerede abone olayım?
<laughs> Abi.
Olamıyorum, internetim yok.
Benim de yok. LustRider.
Ne?
LustRider diyorum. LustRider. Boş hikaye ama ne yapalım. Oğlum bir şey merak edeceğim. Ha o ön taraftan aktı. Ha da bu da ortadan aktı. Bu nereden aktı?
Kanka motoru ileri ittiğim.
Ha doğru lan. Oho, o kadar akıyor mu? <laughs> Bakayım. E burası temiz. Ha tamam tamam. Tamam, hak verdim.
Benzin var mı?
Yok galiba. yüz lira attım ama.
<laughs> Oğlan da gitmiş zaten.
<laughs> yüz lira attım ama çalışacak mı?
Oo.
Düştüğümüz hallere bak. Yarış motorum var, mutlu sanıyorlar.
R yirmi beşin yok ya ondan.
Haklı. Gidiyorum. <laughs> Olmadı. Ha. Yok.
Ha ya yine bıraktık ya. Oğlum çok vallahi.